Ama öncelikle şu PUBG'yi ayarlamam lazım. Şimdi Hararinday, Hararinday. Bakalım canlı yayında 0 kişiyiz, tamam. Güzel. Muk muk. Da. O. Uuu, da. Hmm. Hmm. Evet. Bir kişi, bir kişi. Şunu bir kişi. Kim gelmiş? Bir dakika. Tekrar mesaj atar mısın bro? Aleykümselam. Evet. Şimdi canlı yayına devam edeceğiz. Şöyle 2 dakikalık şöyle koyalım. Ve başlıyoruz PUBG'ye. Bir kişiye 0 like. Bakalım kaç like? 0 like. Evet, 0 like. Tam 0 like. Aa, bir like. Tamam, güzel güzel. Bir kişiye bir like. Bir kişiye bir like. Bir kişiye bir like. 1'e 1. 1'e 1. 1'e 1. 1 1. Evet, canlı yayındayız. Bir kişiye bir like atmışlar. Of, umarım bugün 20 kişi olabilirim. Hiç 20 olmadı.
Let's fight together.
Hatta 20 oldum da ama o da bir süre Canlı yayının sonuna kadar bir kişi olmadı.
It is showtime. Let's fight together. Just now. I got 5 eliminations just now.
Fight the
Awesome.
Evet, canlı yayında başkaları konuşuyor. Abi bana verirsen sana değil mi? Rindo, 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 rindo. 1 1 1 1 1 1. Gem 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 gem. Evet, 4 kişiye 2 like. 4 kişiye 2 like. Şu anda chat hala bende gözükmüyor mu yoksa? Bakacağım ona. Chat bende gözükmüyor, gözükmüyor mu diye bakacağım. Evet, gözükmüyor. Neyse, sonradan düzeltirim chat'i. 11 kişiye 2 like. Tamam, chat şu anda bende gözükmüyor olabilir. Bir süre kapalı kalsın chat. 11 kişi 2 like, tamam. Bir kişi benim arkadaşım.
Sıra dinle.
Ne sakladım?
6 kişiye düştük.
Ben daha oynayamıyorum.
Ne? PUBG.
Oynayamıyorum.
Canlı yayın.
Hello arkadaşlar.
Azem sus. Evet, kardeş belası. Şey, chat'e ne yazarsanız göremeyebilirim. Çünkü şey, chat şu anlık kapalı. Düzeltemiyorum, yapamıyorum. Açamıyorum chat'i. Ama sonra açmak için düzelteceğim. Evet, canlı yayındayım. 7 kişi. 3 like, 7 kişi 3 like, tamam. Şimdi kimse yok burada. Oğlum ya, canlı yayındayım diye çok kötü kasıyor. Şimdi benim pusu alanım var. Evet, tam da bura. Nereden geliyor? Oradan. 3 kişi 3 like, tamam. Güzeldir. Pusu kuracağız. Umarım hiç kimse çıkmıyor ki. TP'nin fazla vermiş yok. Hatta Pango abi görene kadar sıfır kişi. Evet, sıfır kişi mük. Beni mi bitireceksin? Aa, adam salmadı var ya. Arkadaşlar, bu salmıyor. Aha. Ah, iki kişi üç like. Chat'i açmayı deneyeceğim. Adamsın var ya, adam adam. Bitireceksin. Beni mi bitireceksin? Beni de bir kere bitirsen. Şöyle. 23 kişi, tamam. Pango abi görene kadar video. Yayın sonsuza kadar video galiba. 23 kişi. Haberiniz olsun, chat kapalı şu anlık. Açamıyorum. Ama bir bakacağım, düzeltmeye çalışacağım. Şimdi.
Ve 20 10 kişiye düşmüşüz. Sıkıntı yok. Yeter ki kişiler izlesin. Beni mi bitireceksin? Beni mi bitireceksin? Bir kere gelirsin. 7 kişiyiz. Her baktığımda düşüyoruz yani. Güzel. Beni mi bitireceksin? Beni mi? Adam var. Nerede? Oğlum ya, canlı yayında çok kötü kasıyor. Şimdi sadece dolmamıştı. Oy, oy. Abi bunlar ne demeye çalışıyor ya? 5 kişi 3 like.
Odadan çıksana. Odadan çıksana.
Bir dur ya.
Çıkmıyor mu?
Evet, canlı yayına devam.
Çok sakinsin.
Tamam şimdi.
Hayatımda çok sakin birisi.
Almışlar ki. Beni mi bitireceğim?
Neden öyle duruyorsun?
Bound date. Evet, 2 kişiye 3 like. <coughs> Şimdi beni izleyen bir kişi var şu anda galiba.
Galiba.
Beni hep izleyen birisi. Ve şey, bir tane arka binadan bir tane çocuk. Oğlum ben de PUBG'de bug oldu ya. Şöyle kaydıramıyorum aşağı. Şöyle. Şöyle bırak. Oğlum ben de PUBG'de sürükleme şeyi gitti. Evet, 4 kişi 3 like. Güzel gidiyoruz.
Adam var galiba, yok benim takımda. Aa, süresi gelmiş. Bak ben bu uzay köprülerinin taktiğini biliyorum.
Oh my god,
Bu uzay köprülerinin taktiği aslında şu. En son saniyeler koyacağınız. Öyle şansınız daha da artıyor. Bir de bölgenizde birkaç tane daha kurulmuşsa. Evet, 5 kişiyiz. 5 kişi 3 like. Ve şu anda evet. Zamanı geldi kuracağım. Beni mi bitirecek? Oh. Şunu biraz uzağına kuracağım çünkü uzak.
Sen yine canlı yayındayım.
Sadece böyle koyulması lazım. Tamam. Tam oldu.
This ends now, Megatron.
Tam da zamanında. 1, 2, o 5. 5 tane.
Prime still breathes. How tedious.
Neyse. Canlı yayında kesin 3 tane geldi. Şu bizimkilerin orada adam var. Onları öldürseler. Evet, bana geliyor. Dediğim gibi en son kuracağınız. Şimdi hoppa bilmiyorum.
Your courage inspires us all.
Yoksa bizim takım arkadaşım olamaz. Şimdi bak, insan bizimkiler alacak.
Autobots, roll out!
O yüzden ben gideceğim. Evet. Optimus'la devam. Şu anda bir kişi, o da benim arkadaşım galiba binadan. En sevdiğim şeyler patlatmak. Hangi küp bunlar da küp alayım ben. Güçlendireyim bir şunu. Çünkü bu güçlendirme, evet 3 kişi tamam, güzel. Beni mi bitireceksin? Şimdi şu küp nerede? Galiba dışarı alanda bir yerde. Evet, burada.
Power over
Ezici güç. Haberiniz olsun, chat gözükmüyor bende şu anda. Çünkü ne diyeyim, açılamıyor. O yüzden bakacağım. Ciddi 18 yaşın üstü yaptım ama yine de gözükmüyor chat.
Autobots, roll out! Roll for freedom!
Şurada kişinin gücü var.
I am Optimus Prime.
Ezici
One less threat to freedom.
Şimdi bak, filmdekini yapacağım. Kardeşim arkada Roblox dizisi izliyor.
Maximum overdrive.
Ama yanlıkta almışım. Hayır. Evet. Üf, aniden dönüşmeler var ya, onları çok seviyorum. Şey hızlıca gitmek için. Sıvı gücünü alacak ne? Çıkacağım Allah. Orada Megatron'la dövüşe gideceğim. Peki şurası su var. Otomatik sürüş alınca da bazen gıcık oluyorum. Şimdi şöyle gidelim. Ondan sonra aynen turboya basalım. Bakalım ya canlı yayında kaç kişiyiz? Bir. Evet, o da benim arkadaşım. Adı Yaz diyebilirim. Çünkü sadece o olduğunu adını söyleyebilirim. Umarım rahatsız olmaz. Aa, yorumlar bende gözükmüyor ki. Ne yapacağım? Acaba chat'e şu ana kadar ne yazılmıştır? Thailand. Bir dakika oğlum, çok kötü çarptım. Megatron biraz sonra şuraya gidecek.
Roll for freedom.
Özgürlük için zor. Şöyle Megatron'a doğru yol alalım.
Evet, düşündüğüm gibi Megatron oraya gitti.
Maximum overdrive.
Maksimum güç. Özgürlük için. Evet, şimdi bizim 2 numaranın orada Megatron var. Ve şurada da adam var.
I am Optimus Prime.
Ben Optimus Prime. Bu da galiba o Megatron'un arkadaşı Megatron galiba.
Megatron signal detected. Megatron signal detected. For freedom.
Geber.
Megatron approaches.
Gel lan buraya. VS. Bak. Size Optimus Prime ve Megatron ile ilgili bilgiler vereyim.
This ends now, Megatron.
Megatron eğer yanınızda eğer düşmanınız Megatron ise ona direktman yaklaşmaya çalışın. Eğer düşmanınız Optimus Prime ise şu enerjiyi alacağınız, tamam mı? Optimus Prime dibinize geldi mi direktman onu atacağınız, Optimus Prime işte uçacak, uzaklaşacağınız. Uzaklaştırma gibi bir şey. Ve evet, işi bitmiş.
This is not the end.
İçindeki adam düştü. Umarım. Bam. I am Optimus. Bakın böylece canınız da fazla azalmıyor. Şöyle göstereyim.
Autobots, roll out! Roll for freedom.
Hey mandalina. Recep Bey, Recep. 5 kişiyiz, 4 like. Recep Bey, Recep Bey. Recep Bey. Bu arada Instagram kanalımda arkadaşımla neydi? PUBG mi daha iyi, Call of Duty mi daha iyi diye kavga ettiydik. O da şu anda yayında.
Maximum overdrive.
Instagram'da. 6 kişiyiz. Mandalina. Adam olsaydı var ya ezecektim onu. Üzülmüyorum. 8 kişiyiz, tamam güzel.
Adam var mı etrafta? Kazıklayacağım adamı. Hatta şöyle yan tarafına geçeyim de. Optimus Prime'da değilmişim sansın. Oğlum çok güzel pusu lan. Şimdi adam geri gelmez. Anne sürücü koltuğuna geçeceğim. Sonra işte şey yapacağım. Adamı vuracağım.
Arkadaşlar, yayın bir sürelik durmak zorunda kaldıydı da. İşim vardı. Aile sıkıntı. O yüzden yeniden geldim. Şöyle ağan gelmiş. İşim vardı, o yüzden yayın bir sürelik durdu. Mandalina.
Maximum overdrive.
Ha. Ya bas bas. Optimus bas. Optimus mami. Şöyle bir. İki.
3. Şu 4 numaranın orada var. Evet. Da varmış da bizim 4 numara öldürmüş. Kazanan sen olma. Tamam, başka nerede var? Evet, uzakta var bir tane. Şurada da var. Şöyle gidelim hızlıca. Ha, gördüm. Ben seni görmedim mi?
For freedom.
İşi bitti. Lan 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 lan. Fazla drift attım. Driftçi mami. Evet, 2 kişi.
All for freedom.
Evet, 7 kişi değil. 5 kişi var. Şurada ayran, şöyle. Bekle, şöyle uzakta var. Biraz şöyle. Şimdi ezmeye çalışacağım. Kozmik kaykaya bindi. Da oğlum ya. Fazla mı ya? Tamam.
Critical damage, but I still function.
Al işte. Ve tüm loot gitti. De. Tamam, en azından 3 kişi kalmış. O sırada ben de chat'e bakayım acaba kaç kişi yazmış diye. Süt ayran, süt ayran. Şey, kanalı görüntüle. Kanalı görüntüle. Size selam verdi. Efe açık gelmiş.
Size selam verdi.
Efe açık. VS gel.
Efe açık gelmiş. Size selam verdi.
VS gel. Alırım seni.
Efe açık gelmiş.
Bence bu uçma.
VS gel, alırım seni.
Botsun.
VS gel gelmiş. VS gel, alırım seni.
Botsun demenizi umursamıyorum.
VS gel gelmiş. VS gel, alırım seni.
Eravni ha ha ha. Botsun demenizi umursamıyorum.
VS gel gelmiş. VS gel, alırım seni.
Eravni ha ha ha. Botsun demenizi umursamıyorum.
VS gel gelmiş. VS gel, alırım seni.
Eravni ha ha ha. Botsun demenizi umursamıyorum.
VS gel gelmiş. VS gel, ha ha ha. Botsun demenizi umursamıyorum. Eravni ha ha ha. Botsun demenizi umursamıyorum.
Ve canlı yayın bitiyor. Çünkü herkes bot demiş ve ben görmemişim. En azından rahatım, görmemişim hiç kimseyi.